Evine tilki geldi, hiçbir şey yokmuş gibi elleriyle besledi.
Gidi tilki seni. Hasta ama bak hep.
Erzurum'da yaşayan Haluk Ertek, kedilerine yem ve su vermek için Akdağ'daki köyüne gitti. Ancak köye giderken olacaklardan habersizdi. Hayvansever Ertek evinin bahçesinde açlıktan bitkin düşen bir tilkiyle karşı karşıya geldi. Önce şaşırdı. Ardından bu yorgun, davetsiz misafirini elleriyle besledi.
İsmim Haluk Ertek. Elimizden geldiği kadar ailece sokak hayvanlarına, kedilere, köpeklere, kuşlara zaman zaman yiyecek götürüyoruz, veriyoruz.
Ertek'in hayvanseverliği herkese örnek oldu.
Seni gidi tilki seni. Hasta ama bak hep arkası çok zayıflamış.